Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yepyeni bir mini game bölümüyle beraberiz. Önceki bölüme 800 like geldiği için bu bölümde toplamda 8 bölüm oynayacağız arkadaşlar. Eğer bu bölüme 1000 like gelirse sonraki bölümde 10 mini game birden oynayacağız. Bu yüzden videonun başına bir tane beğeni atmayı unutmayın. Yeni sistem geliştirdim arkadaşlar. Her 100 like'da bir mini game oynuyoruz. Önceki bölüme 800 geldiği için de bugün 8 tane oynayacağız. 1000 like gelirse de sonrakinde 10 tane oynayacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve son olarak da marketin en sağ kısmından içerik öğesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk mini game'imize doğru bir geçelim. Ve geldik şimdi ilk mini game'imize. Herkes kendi istediği bir karakteri burada aldı arkadaşlar ve mini game'in ne olduğunu şu anda anlatıyorum. Kimse mini game'in ne olduğunu bilmiyordu. Arkadaşlar çift hesaplaşmadayız. Herkes şu anda istediği gibi yük kırıp hiper düşüş alabilir. En sona kalan takım kazanacak yani en sona kalmanız lazım. Ölmemeniz gerekiyor. Takımları yok etmemiz gerekiyor. Onun dışında bir de en orta noktaya da gitsek güzel olabilir. Aa, burası gitmiyor. Ben burada direkt kaldım mı hocam? Ben nasıl, ne yapacağım burada ya? Aa, ben trollendim. Miko ortaya git Miko. Ben ölünce... <laughs> Yok abi bu. Burası direkt trollmüş bu arada. Ben şöyle bir gitmeyi deneyeceğim. Nereye attı beni? Aha. Başka yere geldim. Hocam selamünaleyküm. Hiperi açayım ben de bir ya. Hiperi bir açayım. Biraz VS gibi birazcık da tabii taktik de lazım. Yani rastgele seçtiğimiz karakterin bir işe yarar bir şey olması gerekiyordu. Benimki çok işe yarar bir şey olmadı işin açığı. Ya burada suda giden veyahut da Miko karakteri mantıklıydı. Herkes kafasına göre aldı. Miko alanlar var. Suda gidenleri de almışlar. Ben suda giden alacaktım ama son anda vazgeçtim. Ben de bu arada karakterimi girmeden önce belirlemiştim. Evet, şimdi şu anda 3 takım kalmış. Biz böyle oğlum beni dışarı atıyor lan. Ana, biz eğlendik. Aga ben buradan gidemiyorum değil mi? Evet, çok güzel. Şu anda şöyle bir gider miyim? Ah be, ultimi falan da bastım da olmadı. Yapacak bir şey yok. Bizim takım 3. oldu arkadaşlar. Şu anda 2 takım daha kaldı. Bakalım hangi takım kazanacak? Miko ve görmüş olduğunuz gibi Angelo takım. Diğer takımda da Angelo ile Kenji var. Aa, biri aşağı gitti bu arada. Aha, Miko gitti. Miko gitti arkadaşlar, bir dakika. Miko'nun arkadaşı şu Deniz olması lazım. Diğer Angelo bu arada satıyor gibi ha. Eyvah eyvah, gidiyor gibi ama hiper açtı şu anda. Vuramayacak. Deniz'e aksesuar lazım bu arada. Aksesuar gelmezse o da gazı öldürüyor şu anda kendini. Takım arkadaşı gelecek mi acaba? Takım arkadaşı gelecek mi? Geldi. Ayda Miko geri geldi. Lan Miko yine satma. Bir dur, bir sakin ol. Sanki atladı oradan ya. Aa, yok, ortaya gidiyor bu arada. Rakibine oynamadı. Şu an kim ölecek? Yine ortaya gitti. Evet, Miko'lu takım kazandı arkadaşlar. Miko çok rahat hareket etti. Başta bir trollenmişti ama 6 tane kill gelmiş burada, felaket. Ve geldik şimdi ikinci mini game'imize arkadaşlar. İkinci mini game'imizde herkes Shelly karakterini alacak. Shelly karakteriyle birlikte oyunun en orta noktasındaki şifaya ulaşmaya çalışacağız. Yani bir yandan parkur yapacağız. Ama bu normal parkurlardan farklı olacak. Parkurlarda normalde sadece koşuyoruz. Ateş etmemiz yasak oluyor. Map'in isminden göreceğiniz gibi orman kanunları, yani ateş etmekte serbest. Ateş ede ede herkesi kese kese en ortaya ilk ulaşan kazanacak. Bakalım ilk defa kuralsız yarış diyebiliriz. Aa, kutular da varmış. Ben kutu beklemiyordum bu arada. Biraz bir kutu alalım o zaman. Bu arada bu iskeletler bizi bayağı bir uğraştıracak gibi ya. Aa, hiper düşüş. Okey. Tamam. Hocam dur, sakin ol. Sakin ol. Ben sana oynadım ama bu arada ya. Buradan bir sana bir şak. O gitti. Okey. Oradan bir bana geldi gibi ama. Sanki bir iyi gelmedi. Gelmedi. Yalnız şu an bayağı bir vakit kaybettim. Kesmesine kestim de en ortaya şu an ilk ben gidemeyeceğim ki abi. Nereden gidiyoruz? Ha, şurada trambolin var. Selamünaleyküm. Hop hop. Aa, yara bandı almış. Yara bandı olmasa kesiyordum. Yara bandı olduğu için öldüm ya. Başaramadık orada bir vs daha. O da düştü bu arada. Mücadele sona erdiği için tekrara girdim. Bakalım şu anda en sona kalıp kazanmayı kim başarmış? Zaten ben üst tarafta olduğum, alt tarafta olduğum için bu sefer üst tarafı bir izleyelim. Bakalım üst tarafta. Ha, ulan Deniz direkt gitmeye odaklanmış bu arada. Orada. Buradaki trambolinden bir atlayacak gibi sanki. Bizim aşağıda oraya giden şu an var mı? Aa, bizde de Azrail var bu arada. Işınlandı. Işınlandıktan sonra da sanırım en ortaya atlayacak. Evet, şöyle bir bakıyorum. Evet, ilk Deniz tamamlamış arkadaşlar. Bu arada hiç VS'ye girmeden tamamlamış. En temizi olmuş bu bu arada. Biz aşağıda VS'ye girdiğimiz için geç kalmış olduk bak. Ben şu an burada düştüm. Evet, burada da diğer o beni düşüren oyuncu düşmüştü. Yani ilk bitiren Deniz olmuş arkadaşlar. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de karşımda 9 tane Carl karakteri var. Ben de Lou karakterini aldım. Burada arkadaşlar şu anda bir parkur haritası var ve dikenlerle çevrili. Şimdi ben burada Lou'nun ultisini kasacağım. Carl'lar da sıra sıra gelecek ve benim ultimden kaymadan, dikenlere değmeden parkuru yukarıdan aşağıya dolanıp bitirmeye çalışacaklar. Bitiren oyuncular ikinci tur daha oynayacak. Bitiremeyenler elenmiş olacak. Tamam Yiğit, sen en öndesin. Başla direkt oradan. Sana şöyle bir ulti salladım bir tane, bakalım. Oğlum diken gitti lan, şansa bak. Ama geldi. Yiğit elendin sen. Azrail hemen peşi sıra sen git. Yiğit elendin kendini. Bak köşelerde gaz var. Oraya gidebilirsin. Tamam, Azrail ilk ultisinden kurtuldu. Yusuf sen de git. Böyle Azrail'e ben bir tane daha ulti atmak istiyorum. Hiperle atmamam gerekiyordu yalnız. Direkt dondurdum ki böyle olmadı. Bu mantıklı olmadı. Bir dakika. Arkasından Slayer sen de git. Aa, Yusuf elendi. Yusuf'u gördüm. Azrail sanırım iki tane ultiden kurtuldu ya. Ona daha ulti atmayacağım. Slayer'a şöyle bir tane bir sallayalım. Deniz sen de git hemen. Sen de git Deniz.
Aa Slayer elendin. Gaza git, gaza git. Tamam, Deniz ilk ultisinde değecek mi? Deniz de değdi. Deniz çık sen de gaza git. Fizik geç sen de. Kerem sen de gel. Yavaş yavaş. Şöyle bir ulti geldi. Abi bak dikenden ye. Oha oğlum, Tokyo Drift yapıyor adam. Ne yapıyor? <laughs> Çok iyi kaçtı. Kerem git sen de, git git git. Crocs sen de git arkasından hemen. Ama fiziğe bir ulti daha akar ya. Bak yine dikensiz hali denk geldi. Dondu. Dondu güzel. Tamam, fiziğe daha atmayacağım. Bir dakika, fiziğe daha atmayacağım. Ona çok attık. Tamam, Astra da gitmiş. Gitmeyen varsa gitsin arkadaşlar. Gelmeyen varsa hala. Azrail ve fizik şu anda tamamladı. Size arkadaşlar bir ulti daha lazım. Biraz ilerleyin de ama yani hocam. Aha, Crocs elendin. Kerem ve Astra kaldı. Bakalım şu anda hala iki kişi bitirmiş durumda. İki kişinin dışında bitiren yok. Kerem ilerle. İlerle, durmak yok. Durma öyle. Hep duruyorsun. Arkadaşlar gaz gelirse elendi sayarım bak ha. Astra sen değdin galiba anladığım kadarıyla. Tamam Kerem sen ilerle ya. Sana ben ulti attım. Sen geçtin yani artık. Tamam, 3 kişi tamamlamayı başardı arkadaşlar. Astra anladığım kadarıyla bir değdi, ben görmedim onu, bilmiyorum. O kendi gaza atıp duruyor çünkü. Şimdi az önceki turda kazanmayı, geçmeyi başaran oyuncular bu sefer de ikinci tura gelmiş oldu. Mortis veya Miko karakterlerini almaları gerekiyordu arkadaşlar. Şu anda zaten 3 kişi tamamlamıştı. Üçü de bu karakterleri almış. Bakalım dikene dokunmadan oynamayı başarabilecekler mi? Arkadaşlar direkt başlayabilirsiniz bu arada. Evet, şu anda ikisi de dikene dokunmadı. Fizik şu anda daha başlamadı abi. Evet, şu anda bir tane ilerledi. Kerem de güzel ilerliyorlar. Sanki az önceki daha zordu ama ya. Lu'nun ultisiyle beraber falan. Ya burada bekleyerek yapıyorlar. Evet, Azrail yine değmedi, böyle tam sondan <laughs> değecek sandım ama. Evet koşuyorlar. Kerem gidecek sanki. Aa, ışınlandı. Işınlandı. Nereye gidiyor acaba? Dur bakayım. Şurada yeşil nerede abi? Sanırım bir üste gittiler ya. Evet evet, üste gittiler. Şu an bir devam ediyor. Aynen aynen. Orada görüyorum. Devam ediyor. Fizik öldü bu arada. Niye öldü bilmiyorum. Herhalde değdi arkadaşlar. Değdiği için kendini dikene atmış olabilir. Tamam, iki oyuncu orada hala. İki oyuncuyu görüyorum. Sarı ışınlanmaya gelecekler sanırım bu sefer. Tamam, geldiler sarı ışınlanmaya da. Şu anda buradalar. Hocam haydi. Çok az kaldı. Yapabilir. Aa, Azrail öldün. Azrail öldün, çık. Kerem sen kaldın bir tek galiba. Yani buradan ne anlıyorum? Değdi lan sanki. Değdin mi? Ben yanlış mı? Değdin sanki. Değdin mi? Şimdi kesin değdin hocam. Yürü git hadi, gaza git, gaza gaza. Evet arkadaşlar ilk turu yani <laughs> yapmayı başardılar ama ikinci tur bana bir tık daha basit gelmişti. Sanki dikenleri bekleyerek olur gibi geldi ama şu an 3 oyuncu da yapamadı. Bu orta noktaya ulaşmaları gerekiyordu.
Ya parkuru bu sefer tamamlayabilen hiç kimse yok. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de görmüş olduğunuz gibi ortada 10 farklı şifa var. Bu şifaya iki farklı takım yerleşecek. Oyundaki şu anda herkes Nani karakterini aldı. Sol tarafa üst sıradakiler, sağ tarafa da alt sıradaki oyuncular geçecek. Takımdaki oyuncuların amacı şu görmüş olduğunuz kaktüsleri Peep'le birlikte dolanıp dolanıp yok etmek. Hangi takım ilk yok ederse tüm kaktüsleri o takım kazanacak. Şu anda tüm oyuncular yerini aldı. Arkadaşlar 3, 2, 1 başlayın. Hadi bakalım. İlk Peep'i ben buradan yolladım. Şu aşağıdakine ben... Aa, şunu kırayım lan direkt. Burayı kırayım, buraya gidelim. Şimdi şöyle takım arkadaşımdan hemen ulti alacağım. Dibi kalkanlı olanlara vurun arkadaşlar. Kalkanlar ölmez. Bak öldürürseniz bize dezavantaj. Ona dikkat edin. Oğlum canım azalmış lan iyice benim. Ay çok vurdum. Dur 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 tamam. Şöyle hemen şuna da köşelere doğru gideceğim ya. Köşelere doğru çünkü gidemedik. Lan beni de kestiler. Beni niye kestiniz ya? Dikkat edin ya. Bizim takım şu an iyi. Onlardan önce birisi ölmüş muhtemelen ya. Okey. O yüzden bir tık daha avantajlı olabiliriz şu anda. Bir tık daha avantajlı olabiliriz. Benim de geri gelmem... Aha. Ulan takım arkadaşımı da kesmişlerdi bu arada var ya. Son anda geri geldim. Vallahi son anda geldik. Şimdi hocam. Böyle bir ulti daha lazım bana. Tamam. Buraya doğru bir gidelim. Benden alabilirsiniz. Aşağıdakileri kırdılar mı acaba? Aşağıdaki... Ay şurada var. Oraya dönebilir miyim? Hadi. Ah be. Virajı alamadık ya. Ama çok çok terste kal. Aşağı aşağı sağ aşağıda var arkadaşlar bir tane. Sağ aşağı. Sağ aşağıya dikkat. Oraya ben gidiyorum yine be. Kırdı bu arada. Boşuna geldim. Vallahi boşuna geldik. Üstü kontrol edeceğim. Üstte de yoksa eğer biz bitirmiş olabiliriz. Lan adamı... Lan nasıl tek attım adama ben? <laughs> 5300 vurdum. Bizim takım bitirmiş olabilir. Ben bir son... Bitmemiş. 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 Şurayı kırmamız lazım. Bakayım bir. Aa, bir tane daha var bu arada. İki tane var arkadaşlar. İkisi de üstte. Takım. Takım üste gidin. Üstte iki tane var. Ben bir tanesine gidiyorum şu an. Diğerini de halletmemiz lazım. Şak. Tamam, bir tane kaldı. Sadece bir tane kaldı. Sadece bir tane kaldı. Onu da yakalayın. Gaz geliyor artık arkadaş. Bu yukarıdakini bitirmemiz lazım. Aa, almışlar. Burada var mı? Tamam, bizim bitmiş bu arada. Bizim takım bitirmiş. Siz bitirdiniz. Aa, onlar da dönüyor ya. Acaba ilk kim bitirdi? Ben bir VAR'a gideceğim, bakacağım. Şimdi şöyle tekrara bir geldim. Birazcık sol taraf neler yapmış ona da bakmak istiyorum arkadaşlar. Aa, tam şu anda başladık bu arada. Direkt önlerini kırarak başlamışlar bu arada. Şurayı kırabilmek için. Baya bir dolanan da var. Evet, güzel bir baş. Oğlum en zor yeri kırmış gitmiş en başta. Bu arada o çok iyi olmuş da bak burada en başta takım arkadaşlarını kesiyorlar işte. Oradan biz biraz bir avantaja girdik muhtemelen. Şöyle bakayım şu aşağılara ne kadar gidiyorlar. Daha bak hala burada 3 tane var. Bize bakıyorum bir. Bizim burada bizim de hala çok fazla var şu an. Şu an daha çok başlangıç aşaması. Şuraya gidiyor sanırım. Gidemedi. Birazcık daha ilerleteceğim. Bak sonlara doğru bir orada bir curcuna oldu iyice. Burayı bitirmişler bak. Üst tarafta sadece bir tane kalmış sol tarafta.
Üstte ve altta bir tane kalmış. Bizde bakıyorum. Bizde de 3 tane var. He, biz buradan işte kaybetmiş olabiliriz. Bakalım öne geçtik mi acaba? Biraz daha bir ileri saracağım. Şimdi burada bir taneleri kalmış sadece. Şu an sadece bir taneleri kalmış. Bizim bakıyorum. Bizim hala 2 tane var. Hala öndeler. Şurayı kırdıkları anda kazanıyorlar aslında. Bir bakayım bir gelecek mi buraya? Geldi. Şu anda bitirdiler. Şu anda bitirdiler. Oo, biz bayağı geri kalmışız arkadaşlar ya. Aynen. Bizim hala ya bitirdikleri zaman bizim hala 2 tane daha varmış. Biz birazcık geç kalmışız. Yani böyle bir 10 saniye sonra falan anca bitirmişiz gibi duruyor şu anda. Sıradaki haritamıza geldik arkadaşlar. Bu haritada karşımda en sevdiğim karakter Brock var. Ben de Bibi karakterini aldım. Arkadaşlar bana yük kırmaya hafiften bir yardım edersiniz. Şimdi ben buradaki bütün yükleri bir toplayacağım. Belki tahmin etmişsinizdir, bilmiyorum. Şöyle bütün yükleri bir alayım. Şimdi arkadaşlar burada ortaya bir geçmem gerekiyor. Buraya gelmemeniz lazım arkadaşlar. Şimdi buradaki olayımız Brock'ların hepsi sağdan soldan bana ateş edecek. Ben de ölmemeye çalışacağım. Kaçmaya çalışacağım. Beni kesen kişi de Bibi karakterini alacak. Tamam, şu anda sanırım herkes yerini aldı gibi. Fazla yakınlar ama arkadaşlar 3, 2, 1 başlayın bakalım hadi. Şöyle bir... Oo, çok mermi, çok mermi, <laughs> çok mermi. Bu ne, ne oluyor? Hop hop hop. Tamam, biraz büyük yapmış. Büyük yapması güzel olmuş. Yoksa ben direkt ölürdüm zaten. Her şeyi yiyoruz zaten şu an. Okey. Yukarısı çok kalabalık ya. Ben aşağıda takılayım böyle. Mantıklıymış. Hadi hadi geldim. Size de geldim. Size de geldim çocuklar. Ölüyorum, ölüyorum, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Aksesuar, aksesuar, son aksesuar. Son aa, birbirlerini kestiler, birbirlerini kestiler. Canım doluyor tekrar. Canım doluyor. Kurtardım kendime. Bir saniye hocam, bir saniye, bir saniye. Ver can, ver can, ver. Biraz daha alabilir miyim? Galiba ölüyorum şu an. Aa, gittim. Gittim. Azrail kesti beni. Evet, sıradaki Bibi'yi Azrail alacak. Bu sefer ben de Brock oynayacağım. Bakalım ne kadar dayanacak Azrail. Tamam arkadaşlar, Azrail şu anda yerini aldı. Ben geri sayım yapacağım ve daha sonrasında başlıyoruz. Bakalım ne kadar dayanacak. 3, 2, 1 başlayın. Hadi bakalım, şöyle full spamlayacağız. Buraya doğru şu anda çok gelmiyor gibi. Aşağıda şu anda vur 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 vur. Aksesuar da var tabii ki. Aksesuar önemli hocam. Aksesuar çünkü güzel kurtarıyor. Kalkanı almış o da benim gibi bu arada. Evet, hiç vuramadım daha bu arada. Harika oynuyorum. Takıma katkım 0. Abi ulti atan var ya. Ulti atmayın adam. <laughs> Adam arada bir ulti yedi orada. Ama neyse. Gerçi dolduran atabilir. Mantıklı. Hocam şöyle bir bak, sola gelecek gibi yapıyor. Yine aynı peki. Ayda. Birbirlerini yediler. Birbirlerini yediler burada. Azrail güzel gidiyor bu arada. Güzel vurduk. Güzel. Bana vurmayın bu arada. Ben ölüyorum. Ölüyor ölüyor. Vurun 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 vurun. Az canı var az. Ayda. Devo kesti. Evet güzel. Yani yine yakaladık arkadaşlar. Kaçılıyor ama bir yerden sonra yok hocam, çok zor yani. Çünkü 9 kişi birden mermi atıyor. Sırada eskilerden nostaljik bir mini game'imiz var arkadaşlar. Zıplayıcı vs taret yapıyoruz. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Şu anda başlangıçta hiç kimse bir ateş etmesin. Zıplayalım bir. Gelin bir herkes karşıya gelsin. Şimdi ben başlangıçta bir hiperli ultimi alayım. Hiperli ultimi alana kadar siz bir ateş etmeyin. Yoksa burada çok canlar yanar. Hocam bir ateş etmeyin. Hiperli ultimi aldıktan sonra Başlayacağız. Bir tane daha vuruş atarsam dolacak gibi duruyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar herkes bir canını doldursun. Ben tareti koymadım daha ama bu kadar hızlı başlamayın ya. Yapacak bir şey yok bu arada. 8 kişi başlıyoruz. 3, 2, 1 başladı. Bu saatten sonra sadece yürümek yasak. Zıplamanız gerekiyor. Bu saatten sonra birbirinize de vurabilirsiniz. Tarete vurmayın. Oo, herkes ölüyor. Bir aksesuar basayım abi. Ortalığı bir kızıştıralım aksesuarla. Mermiler sekiyor da bu arada. Sonra kim kalacak? Kerem gidiyor gibi. Kerem gitti. Tamam. Bu arada canınız çok azaldığı zaman biraz böyle sabit kalıp isterseniz canı doldurabilirsiniz ama full şey yapmayın yani. Hani zıplamadan da durmayın. Bir 4-5 saniye şeyiniz olsun. Böyle bir Kemal bu arada güzel oynuyor da nereye gittin kanka? Dur bir dışarı çıkmayın. <laughs> Evet, Yusuf'la fizik kaldı. Yusuf canı doldurabilirsin istiyorsan biraz. Evet, canı doldurdu. Devam. Zıplamadan durmak yasak. Canınız azaldığı zaman biraz deneyebilirsiniz onu. Şimdi son iki oyuncu kaldığı için birbirlerine hasar da vermiyorlar. Hocam burada biraz gazın gel. Aha. Aha aha karıştı ortalık ve evet. Fizik burada görmüş olduğunuz gibi sona kaldı arkadaşlar ve kazandı. Fizik şu anda birinci olduğu için Jesse'yi aldı ve hocam istediğin zaman tarete atabilirsin artık. Her şey hazır. Tamam, başladı. Artık zıplamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu saatten sonra zıplamadan durmak yasak. Double jump yapmaya çalışacağım ben şöyle. Şak. Şak. Aa, double olmadı. Ulti ile yapalım hocam. Hop. Ulan gaza attım kendimi. Hayır, gaz öleceğim. Hayır. Öldüm ya. Ulan gazın içine attık kendimizi de şu an hocam hiç iyi olmadı. Dur bakalım sona kim kalacak? Dynamike zıplama işini pek becerebildiğimiz söylenemez <laughs> arkadaşlar. Çok basit öldük. Şu anda oha taretin içine girdi. Deniz ölecek orada. Evet ya hocam. O intihar girişimi gibi bir şey oldu orada adeta. Şu anda son 3 kişi kaldı arkadaşlar. Canınız... Onu nasıl <laughs> becerdin sen ya? Ama Allah'tan oraya gaz gelmemiş. Ölmedi yani. Tamam, Kerem ucundan döndü. Canınız çok azaldığı zaman biraz yürüyebilirsiniz. Onu unutmayın. Ama daha sonra ayda Astra kazandı arkadaşlar. Yani hiç gaz gelmesine falan gerek kalmadı. Çok hızlı bitti bu tur. Ve sırada geldik bir parkur haritasına arkadaşlar. Burada takımca oynayacağız. Artık nerede doğacağımız belli değil. Herkes Bibi karakterini alacak ve Bibi karakteriyle birlikte şu ortadaki 4 şifadan bir tanesine ulaşmamız gerekiyor. Takımca ulaşmamız gerekiyor ama onu söylemedim. Takımca ulaşan ilk iki kişi kazanacak. Benim yanımda kim vardı görmedim bu arada. Hemen bir bakalım şöyle bir. Yanımızda Azrail var. Azrail bugün oyun kazanmıştı. Azrail işini bilir. Şöyle bir yeşillerden yeşillerden gidelim bir. Hocam şöyle şuraya da koşalım. Hop. Hop. Tamam, güzel. Azrail beraber gitmemiz lazım. 3 kişilik takımlar da var. Şimdi neresinden gitmemiz gerekiyordu? Üst tarafı hiç incelemedim. Acaba burası mı bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Aa, gaz da geliyor. Tehlikeli.
Hocam burada yol var mı? Bura değil ya. Bura değil. Ben öleceğim. Ben öldüm bu arada. Yanlış yola gittiğim için öldüm şu an. Bir dakika, bizim takım kazanamamış mı oluyor acaba şu an? Galiba biz kazan. Ben nasıl sattım 10 saniyede bu mini game, onu da anlamıyorum ki. Şöyle bir izleme noktasına bir geçeceğim. Şu anda maalesef ooo, buradaki takım gidiyor. Bakayım bir Azrail neler yapıyor. Evet bak buraya gitmemiz gerekiyordu ya. Bak buradan doğru gelip sola doğru gittim ben. Sol taraf beni fakeledi abi. Burası çıkmaza gidiyor bak arkadaşlar. Şuraya bir bakın. Bak burada karşınıza ip çıkıyor. En son bitiremiyorsunuz. Burayı dolandıktan sonra en son buraya şifaya gelebiliyorsunuz. Bakalım. İlk olarak ayda sol aşağıdaki takım bitirmiş. Sol aşağıdaki takım kazandı. Yani fizik de bitirmiş sağ tarafta ama takım arkadaşı Kerem. Evet Kerem Allah'a emanet. O da geliyor. İkinci oluyorlar. İkinci oluyorlar. Ama aşağıdaki takım bir dakika 3 kişiydi ya. Evet bu takım arkadaşlar bitiremedi. Tek takım bitirebildi abi şu an. Evet tek takım bitirebildi. Ve böylelikle bu mini game videosunun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız şu şekilde görmüş olduğunuz gibi like atmayı unutmayın. Daha fazla mini game videosu için hemen bir tane like'ı yapıştırın. Sonraki mini game videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.